Herkese muhteşem, güneşli bir perşembe mi bugün? <laughs> Perşembe günden merhaba. Ay ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben ne yapıyorum sabah sabah? Saat 8, 8'i 20 geçiyor falan. Şimdi kalktım. <laughs> Ay bütün gece uyuyamadım vallahi. Dün 4 saat uyarsan bugün uyuyamazsın. Oh, saat 4'e kadar oturdum. Bir şeyler hazırladım eşime. Sonra eşimi uyandırdım. Sonra saatimi kurdum. Saat 8'e kalktım. Yüzümü yıkadım. Dişlerimi <laughs> fırçaladım. <laughs> Ve giyindim çıktım. Niye? Arkadaşımla gideceğiz bir yerlere. Tercüme etmeyi insan ihtiyacı var. O yerin şu an Türkçesini bilemedim. <laughs> İşsizler Kulübü. Aman. Arbeitsam'a gideceğiz. İşsiz kalınca oraya yazılıyorsun ya, para veriyorlar ya oraya. Oh, gelir misin benimle dedi. Gelirim dedim. Akşam da uyuyamayınca kahve falan, kalk iç kahveni var zamanımız diyor, 9'da diyor. Zaten 3 dakika şurada. Termokaneye, termo bardağı aldım kahvemi. <laughs> Uyanacağım inşallah. Kahvesiz olur mu? <clears throat> Hadi dedim çabucak ben bir giyineyim. Zaten giyinmem 20 dakika. Yalnız olduğum için. <laughs> Öyle. Şimdi onların evinin önünde oturuyorum. Bekliyorum arkadaşımı. Daha kırklanamadı. Çıkacak inşallah. Bir randevusu varsa misal diyelim 8'de, 8'e 5 varken çıkıyor evden. O kadar rahat. Söylemiştim ya. Haydi Marenkama. Haydi. Готова ли си? Bu video biraz fazla Bulgarca içerebilir. <laughs> Haydi. Çiçeklerini. Вчера ги показах Ренка. Вчера във видеото. А? Kadın çiçeklerimi göster diyor. Beni de göster diyor. Kaji günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Türkçe biliyor.
Günaydın.
Bir sürü Türk dizi izliyor. Yani Bulgarca'da sadece Türk dizi izliyor. Ve benden spoiler istiyor. Dayanamıyor. Çok seviyorlar Türk dizilerini Bulgarlar. Ben de diyorum ona ne spoiler vereyim, izlemiyorum ki. Sen bunu nasıl izlemezsin? Bunu da izle, bunu da izle. Ay dedim git başımdan ne olur. Öyle arkadaşlar. Kadeyde arabayı durdurmuş tepelere. Yürü yürü şimdi. <laughs> Sabahın köründe. Neyse gidelim işimizi bitirelim de biz onunla.
Yolda bir yerlerde buluşuruz. Ay işimizi bitirdik. Postaneye de gittik. Postanede de işimiz bitti. Çok şükür. Sonra sonra insan Roma'yı bulurmuş. Arkadaşım kafamı şişirdi. Arkadaşlıktan reddedeceğim onu. Renka, кои са най-любимите серии?
Най-любимият ми сериал е имало едно време в Чукурова.
Çukurova. En sevdiğin diziler hangileri diyorum.
И сега
Allah'ım bir başladı. Çukurova.
ми е любим Три сестри, Кардешлъ.
Üç kardeş.
Три кардешлъ.
Üç kız kardeş.
Кардеш, Три сестри.
Üç kız kardeşe bakıyor.
И гледам Женкарят, Рибарче.
Bak. Cenk.
Не знам как е с...
Ha, Yalı Çapkın'ına bakıyor.
Чапкън, чапкън някакъв, да.
<laughs> Manyak bu.
И гледам Кралица.
Var ya. Kraliçe. Kraliçe miydi o?
Кралица ли? Да.
Var ya o yeni başladı galiba.
И гледам за малкото момиченце Гюнеш, дето не може да говори, една малка дневна светлина, ама как се казваше, не знам.
Ay. Bir küçük gün ışığı diye bir şey söylüyor ama güneş bir kız varmış konuşamıyormuş.
Дето там играе този,
<laughs> Allah'ım ben bile hiç bilmiyorum yani neden bahsettiğinden haberim yok. Kadın
дето играе с Елта си в Етер, в Опасно изкушение.
yıldız mı? Bir küçük gün ışığı.
Това е една малка дневна.
Това дневна светлина.
И там играе този, който играе в...
Музиката ще спреш ли?
Я.
Müzik de var. Duydunuz mu hiç bilmiyorum. Çukurova'ya bakıyor.
Да, и гледам...
<laughs> Yalı Çapkın'a bakıyor. Bir küçük gün ışığı diye tercüme ediyorum. Fikrim yok yani ne olduğundan.
Да, и гледам Кървави цветя.
Kan çiçekleri, kanlı çiçekler.
И най-любимия също сериал мой е Лале Деври.
Ay öleceğim.
Той ми е Сезони на любовта.
En sevdiği dizi Lale Devri'ymiş.
Той ми е любим и Сезони на любовта, да.
Sezonla Любовта ли?
Там играе мой любим актьор.
Aşkın sezonları mı ne? Şeyi çok seviyor. Как се казваше тоя?
Айде не, Саманашоглу някакъв беше.
Lale Devri'nde. Lale Devri'nde oynayan oğlan vardı ya. Ana.
Как се казваше?
Neyse, neyse. Biliyorum o oğlanın ismi de aklıma gelmiyor şu an.
Сойманошлугу ли беше, къв беше?
Soymun. <laughs> Ay.
Самаш... Те беше женен за една албанка, дето беше мис...
Alban birine evliymiş.
Да.
Miss Türkiye olmuş. Allah'ım ya. Откъде го знаеш това, Ренка?
Аз чета.
Haberlere bakıyor Türk böyle. Türk dizileri o kadar çok izleniyor ki Bulgaristan'da.
А пък и...
Gerçekten işlerini güçlerini bırakarak ve gerçekten kaliteli diziler de var. Yani yapım olarak, iş olarak çok kaliteli. Yani Bulgaristan'da öyle dizi gördükleri <laughs> yok ya. Onlara çok acayip geliyor. Çok seviyorlar. Çok.
Да.
Yani yaşayamaz. Yaşayamaz onlarsız. Bir de hep bekliyor böyle o bölümü tercüme olarak, yani Bulgarca'ya tercüme edilmiş halde yayınlanmasını. Bazen gidiyorum, açıyor bana, burada ne diyor, tercüme ettiriyor bana. Yani benim işim de hiç kolay değil, bakmayın. Öf.
Друго искаш да кажа?
Öf. Sigara içiyor.
Нещо искаш да кажа друго?
Ne? <laughs> Ne başka bir şey söylememi ister misin diyor.
За преди 15 години ми беше любим Любов и наказание.
Свършиха. Turski.
Турски Любов и наказание.
15 yıl önce Aşk ve Ceza diye bir dizi varmış.
Дето умря брат му и трябваше да го женат за жената на брат му.
Ay, ay şey ölmüş bir adam, o adamın abisini evlendirmişler kadını.
И той я изпрати да учи там, такова, да.
Ama neyse. Ay bir de o hangi diziyi seviyorsun diye soruyorum, böyle kökünden başlıyor anlatmaya.
Той беше.
O kız varmış da kızın ismi varmış da. <laughs> Ay eğlenin biraz dedim.
Имаш ли?
Arkadaşım hep böyle. Hep böyle. Hep bana Türk dizilerinden bahsediyor. Ama çok seviyor beni. Çok seviyor beni. Çünkü ona tercüme ediyorum.
Çok severim, severim.
Almancadan Bulgarca'ya.
Çok severim.
Türkçeden Bulgarca'ya. Biz bakkala geldik arkadaşlar. Türk bakkalına. Zeyno ne yapacak? Birazcık et alayım da derin dondurucumu bir deneyeyim. Boş şu anda. <laughs> Bomboş duruyor aşağıda.
Haydi kolay gelsin.
Onu
Kolay gelsin.
kolay gelsin diyor sizlere. Haydi kolay gelsin. Да ти е леко.
Ай.
Лека работа, да ти е леко.
Да, така.
Edeyim de. Girelim bakalım bakkala.
Зейне да спре с сиранци.
Ay bakar mısınız fiyatları 3.99 bu domates. Ama bunlar lezzetli. Bunlar saman yiyormuşum gibi 1.99 ama.
И тая краставичка ще трябва да е вкусна.
Ha, salatalık alıyor arkadaşım. Ben ne aldım? Biber aldım arkadaşlar. Nane aldım bir demet. Çünkü nanem yetişemiyor. Yaprakları <laughs> bana yetişemiyor.
Това е гръцка.
Bu Yunanmış.
Бугаца. Това знаеш като баница вътре с крем.
Yunanca.
Яла ли си? Много готино. Много готино се.
Bu diyor börek gibi içinde kremi var diyor. Bu benim arkadaşım Yunanistan'da yaşamış 20 yıl. Yani o Türk yemeklerini de biliyor. Çok yakın birbirine falan diyor. Yani bir tek isimleri değişik.
Домашни яйца. Перфектни 35 цента.
Аз си купувам.
Много. И аз вчера си купих 20.
Аз имам от това. Аз от оня градинаря. Yumurta gösteriyor bana değil mi? Benim yumurtacım var.
Зейно, това ли е булгур? А, това е картараки.
Ne? Какво е?
Картараки се казва на гръцки.
Karterakiymiş bu.
Картираки.
Arpa şehriye kız. Karteraki. Neyse.
А къде е булгура?
Yunanca bilmiyoruz. Makarna. Aa, Filiz makarna. Filiz. Ya bir şey marka Filiz makarna. Filiz. Yok ki arkadaşlar ya. Ben bu Filiz makarnayı bulamıyorum. Bakın.
Маквел пиляно.
Yok. Piyale var burada da. Ankara Nuhum var. Allah Allah. Niye yok bu Filiz? Bu ne? Tat. Mak be. Tat. Tat makarnası var. Ay.
Neyse. O büyük kasabadaki markete gidersen belki orada vardır. Yok yok. Hadi bakalım alışverişe deme. Devam. Buradan şey alacağım.
Кое?
Koe. Bu ne diyor bana? Ben ne bileyim. Bir tercüme de edemiyorum. Bakmayın. Türkçe konuşamıyorum. Bulgarcayı da unuttum.
Какво е това не?
Ne znam Marenka
Широко.
Ne bileyim ne bunlar ki arkadaşlar.
Това да не е някакво лепило за тапет.
Aman Arapça yazıyor. Bilmiyorum ki ne olduğunu. Ne разбирам арабски. Maşila.
Това да не е лепило за тапет.
Maşila.
<laughs>
Nein. Bir çeşit un olabilir. Emin değilim. Hadi bakalım devam edelim. Eve geldim. Ay çok şükür. Kuzum. Ay bu da burada Allah'ım. Tamam kuzum tamam. Ay arkadaşım yardım etti poşetlere falan. Dur kuzum. Dur aşkım. Seveceğim seni de seveceğim. Dur daha giremedik. Dur. Etlerin kokusunu aldı arkadaşlar. <laughs> Vallahi etlerin kokusunu aldı. Ay ben nasıl yapayım? Bunları taşımam gerekiyor şimdi içerilere. Çok mu yukarıda bıraktım sizi acaba? Ay bu da kendi kendine oynuyor. Kızım bunları kim bıraktı buraya? Yağmurda. Allah'ım yaradanım. Bunlar böyle. Arkaları sıra toparlamam gerek. Yapma öyle. Bak Pufi'ye saldırıyor. Neler aldım neler. Biraz kaburga aldım. Ha, işte kanat falan. Biberlerim, nanem. Burada ne vardı? Ha ekmek aldım bir tane. Kesilmiş dilim dilim olur ya. Böyle sandviç için iyi oluyor. Ve çekirdek tabii ki. Çekirdek. Hadi şimdi birer birer gösteremeyeceğim. <laughs> Kolum ağrıdı. Ama tüm işlerimizi hallettik arkadaşımla. Ay çok mutlu oldum. Var ya. Oh her şeyi hallettik. Adam hasta. Hasta diye evde yatıyor. Boğazı enfekte olmuş. Şeyini veriyorlar. Ne o raporunu? O şeye, işsizler şeyine, bürosuna diyeyim. <laughs> Raporunu götürmüş eşi, bırakmış. Onu da çağırmışlar o günü, randevusu varmış, gidememiş diye. O gün değil, ondan 2 gün sonra falan. Ama raporlu olduğu için bir hafta rapor vermişler.
Gidememiş adam. Sen onun aylığını kes. Gitmemiş o şeye diye. Mektup geliyor işte kesildi bilmem ne. Gittim anlattım izah ettim dedim böyle böyle. Ama biz diyor o aylığı kesmişik o rapor sisteme girmeden geri verin ne yaptınız <laughs> 10 gün. <laughs> Ay bir fırça attım onlara. Var ya hakkını arayacaksın. Haklarını önce bileceksin sonra arayacaksın. Yani bilmiyorsan zaten arayacak bir hakkın bulamazsın. Anladınca böyle böyle hayır dedim hiç bırakmadım girin sisteme bakın. Adam raporlu. İşte gidin işte o sağlık sigortasından alın şeyini ama aynı zamanda size de gönderilmiş yani. Bana söylenen o posta kutusuna bırakılmış. Siz buldunuz bulmadınız. Sisteme ne zaman girdiniz girmediniz orası bizi ilgilendirmiyor. Biz raporluyuz. Neyse ay bir saat. Kadınla tartışıyorum. Yani kavga etmiyoruz. Güzel nazik bir dilde anlatıyorum. Kadın bana kendi görüşünü işte kanunları anlatıyor. Ben de onu anlatıyorum. Sonunda ne oldu? Zeyno haklı. <laughs> Ya diyorum sisteme ben onu göremem diyor. E niye çağırdınız bizi göremezseniz sisteme giriş yapamazsanız. Neyse hallettik. Parasını verecekler. Ay nasıl mutlu oldular. Olmaz mı? Tabii bir maaş eksik. Bu zor zamanda. Kolay mı? Değil. Ben de mutlu oldum. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar o yüzden var. Zor günler için. İyi günde herkes yanında olur. Ama zor günde kimseyi bulamazsın. Ama başladım ben yine. Neyse benim görüşüm o. Kimse yani her katılmayabilirsiniz. Hadi bakayım ben bunları içeriye taşıyayım arkadaşlarım. <laughs> Şunları nasıl ayıracağım? Böyle şey aldım. Kanat aldım biraz fazla fazla ayırayım poşetleyeyim diye ama <laughs> nerede? Poşetleyemeyeceğim tabii ki. <laughs> Nerede poşetliyorsun? Ama canım istemişti poşetlemek. Neyse işim gelince onu poşetlettireceğim. Bugün de böyle saat 11'e geliyor. Gezdik ama hiç önemli değil. <laughs> Allah'ım, Allah'ım benim kuzumu. Benim kuzumu. Görüyor musunuz acaba benim kuzumu? Ay görmüyorum da o kadar minik ki ekranı. Kuzum sen güneşe mi yattın? Aşkım benim. Ay nasıl özlemiş beni. 2 saat yoktum 2 saat. Tamam tamam. Çok, ben de seni çok seviyorum kuzum. Hani Mişu nerede? Az önce çıkıyordu kedi. Hemen yedi sopayı. Hemen yedi sopayı. Hadi bakalım girelim içerilere. İşimi bitirdim geldim yanınıza. Kolumu da aldım yanıma. <laughs> Sanki bir yerde bırakabiliyorum. <laughs> Keşke bırakabilsem. Ay bırakmayayım. Ne yapacağım bir kolla? Oh. Kızım da uyuyor arkada. Her yerini temizledim. İşimi bitirdim derken daha bitmedi. Tam kamerayı elime alıyordum. Makineyi duydum. Şarkı söylüyor. Gel diyor. Bizi ser diyor. Ay ser, as diyor. Neyse biz ser deriz. Yani size Bulgaristan Türkçesini öğreteyim mi?
Sererim, gelirim, giderim, severim. Biz öyle konuşuruz. Yorum falan yok bizde. Geliyorum, gidiyorum, seviyorum. Yani köyde öyle konuşuruz. Tam Bulgaristan Türkçesi demeyeyim. Başka belirli bölgelerinde başka türlü de tabii şive oluyor. Her yerde bir değişik oluyor. Ay, kendimi böyle bir iyi hissettim. Dışarısını bile süpürdüm, düşünebiliyor musunuz? Sol kolumla. Sol kolumu biraz eğitmem gerekecek. Çok haylaz. <laughs> Hiçbir şeye yakışmıyor. <laughs> Ben onu eğitince umarım bu geçer. Ocağı bile ovaladım. Söyledim mi onu? Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ay, nasıl uykum var, nasıl uykum var. Eve geldim. Sen o kadar et al. Sonra gel kuru fasulye pişir, değil mi? <laughs> Sonra dedim benimkiler gelecek. Bu paketleyecekler ya etleri falan. Dedim dondurucuya koymam için. O yüzden dedim Zeynep, sen dedim birkaç tane kaburga at fırına. Şimdi görecekler niye yapmadın diyecekler. Değil mi? Kuru fasulye yaptım. Kızım çok memnun olacak. Oğlum da çok sever. Hepimiz çok severiz de et yemediği için, yani hayvansal hiçbir gıdayı tüketmediği için çok seviyor. Ay, bu kolumu niye böyle tutuyorum? Bırakayım bari masaya. Oh, öyle arkadaşlar. Ne yapayım ben? Ben şimdi ne yapayım? Uyuyacağım. Akşam niye uyumadım? Söyleyeyim mi size? Ah. Babala TV izledim. Allah beni bildiği gibi yapsın. <laughs> Arkadaşım akşam çağırdılar bizi. Durun şu kamera şöyle bırakabiliyor mu acaba? Bir gelir misin dedi, Amazon'dan bir şey sipariş vereceğim. Parolasını unutmuş, Amazon'una giremiyor. İyi gittik eşimle ama öğleden sonraydı, öyle fazla durmadık. 9'a kadar durduk. 9.30 muydu öyle bir şey. Tam hava karardı. Gelmiştik eve. Gittik onu halledeyim derken yani eve geliyorsun, oydu buydu, zaten uyudum. Dün 4 saat uyudum ya öğleden sonra. Nasıl uyuyacaksın akşama? Saat 11'de aç YouTube'u. Baktım Oğuzhan Uğur'un Babala TV'si. Kemal Kılıçdaroğlu. İzleyeyim dedim. Ben onların hepsini izliyorum. Gerçekten. Yani benim için herkesin insan olması önemli. Yani Metin Külünk'ü de izledim. İşte Babacan mıydı? Ali Babacan'ı da izledim. Hepsini biliyorum ezbere. Artistleri de bilirim. O dizilerin isimlerini de bilirim. Yani her şeyi bilirim de. Oturup böyle izlemem. Ama şimdi seçim süreci ya. Bir izleyeyim dedim bakalım ne anlatıyor. Valla ben beğendim.
Görüşlerimiz çok farklı olabilir. Arkadaşımı gördünüz bugün. Hiçbir görüşümüz uymaz. Yani bir tane ortak noktası olmaz mı insanın? Ama yine arkadaş olabiliyoruz. Şimdi sabah diyorum ona, ben normalde akşam uyuyacaktım da böyle böyle anlatıyorum, bir program izledim. Maşallah 4 saat. Uyuyamadım. Sonra zaten oldu saat 3. 4'te zaten benimki kalkıyor. Kahve içecek işte. Kahvaltı yapmıyorlar galiba şimdi. Para alıyorlar yanlarına, Zeyno yapamıyor ya. Şey alıyorlar. Makinelerden sandviçtir, odur budur var orada. Burger var, işte currywurst falan yiyorlar. O önemli değil de hallediyorlar bir şekilde. Dedim bir şeyler yapayım, sandviçtir bir şeydir. Kahvaltılarını hazırladım. Onlar bir gitti bir yattım. Allah'ım 4'ten 8'e kadar ama yetmedi o 4 saat bana, şu an çok uykum var. Yani erken kalkan yolu alır derler ya. Yani konstrüksiyon bir kere kurulmuş. <laughs> Düzelmiyor. Arkadaşıma da diyorum bak erkenden kalkıyorum, yemeğimi yapıyorum. Yani böyle işini bitirdin mi rahatsın. Ama sonra diyor bütün gün canın sıkılıyor. Kendine iş arıyorsun. Dedim yani canım sıkılmıyor benim de, ben bulurum yapacak şey, yapamıyorum diye canım sıkılıyor şu anda. Yani kolum böyle olduğu için. Yoksa benim canım sıkılır mı evde? Hiç canım sıkılmıyor. Ben diyor 11'de kalkıyorum ve yetişemiyorum hiçbir şeye. O yüzden hiç işim bitmiyor. İşte bu da onun görüş açısı. Yani o kadar zıtız ki ama arkadaş olabiliyoruz. Yani başka türlü düşünen insanlara yani ne bileyim yaftalamasın kimse. Yani başka gözle bakmasın. O öyle düşünüyordur, öyle inanıyordur. Yani hiç önemli değil. Neyse Babala'dan <laughs> başladım ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nu izledim. O yüzden uyuyamadım. Benim görüşüm zaten önemli değil. Hiç kimse için. Yani ne alakası var? Ben gidip de Türkiye'de oy verecek değilim. Ama enteresan geldi. O zamana kadar izlemiştik. Akşam da bir gece gördüm onu. O yüzden uyuyamadım anlayacağınız. Oh izleyeyim dedim. Gençler ne soruyor? Gençler var böyle çok akıllı, çok güzel soru soran gençler var. Başka ne yapacağım? Ay yorumlarınızı okudum. Çok teşekkür ederim her birinize. Gerçekten. İsim saymıyorum kasten. Birini unuturum. Böyle kalbi kırılır. Yani hakkını yemeyeyim <laughs> diye isim saymıyorum ama her birinizin ismini biliyorum. Derin dondurucumu siz de çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yani yenisini gidip alsaydık o kadar mutlu olur muydum bilmiyorum. Parayı sayıyorsun ya, mutlu olmazdım büyük ihtimal o kadar. Ama o kadar mutlu oldum ki. Yani siz onun bir kısmını gördünüz. Ben onu aldıktan eve getirdikten sonra bir gece üstüne yatıp uyudum ya. O yüzden o tam tavan olan heyecanı görmediniz. Ama nasıl bağıra bağıra böyle zıplaya zıplaya gittim oralara bakmaya.
Hala eşim dedi bile nasıl bir derin dondurucu? Yani gideceğiz, göreceğiz. Alacağız diye bir şey yoktu. Yani gidip hemen alacağız diye bir şey yoktu. Göreceğiz belki. O sandık tipiydi. Ama fark etmez dedim, alırız. Yani her nasıl olursa olsun alırız. İşte çok şükür çekmeceli bir tipmiş. Ay çok mutlu oldum gerçekten. Çok teşekkür ederim her birinize. Bütün yorumları okuyorum. Hala okuyorum. Tabii sonra da gelen olabilir. Hepsini okuyorum. Çok çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağım? Eşim ve oğlumu bekliyorum. Onlar gelecek. Onlar geldiği için ben böyle bir rahatlayacağım. Herkes evde. Bir geldiler. Yemekleri de var. İşte isteyen kuru fasulye, isteyen et yiyebilir. Ben gideceğim, uyuyacağım <laughs> arkadaşlar. Bugün de böyle bir yatayım diyorum. Sonra diyorum durabilirsem biraz daha durabilirim ama sonra zaten bahçeye gideceğim. Akşama bir daha uyuyamam. Yani o dengeyi, biyolojik saatimi bozmak <laughs> istemiyorum anlayacağınız. Bir başladım mı öğleden sonra uyumaya, gece uyuyamam. Sonra izleyecek de bir şey bulamıyor insan. Sonra canım sıkılır. Ay, gideyim artık. Gideyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.